Ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Kayıttayız.
Çok kıymetli basın mensupları, değerli Demokrat Partili dava arkadaşlarım, mutat düzenlediğimiz pazar toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta ekonomi diyoruz ama her hafta bunun neticesinde hükümet bütün kabiliyetsizliğiyle ekonomiyle ilgili herhangi bir adım atmadan NAS'a dayanarak Türkiye'nin ekonomisini idare etmeye çalışıyor. Şimdi de gözlerinde ışıktan başka her şeyi gördüğümüz Maliye Bakanı artık Aralık ayından sonra enflasyon yavaş yavaş düşmeye başlayacaktır dedi. Bu düşüş, bu düşmeye başlayış daha doğrusu herhalde önümüzdeki sene Aralık'a kadar bize oy verin iki bin yirmi üçte bakın enflasyonu nasıl düşüreceğiz, Türkiye'yi nasıl düze çıkaracağız söylemleriyle devam edecektir. yirmi yıldır alıştığımız gibi, yirmi yıldır yaptıkları gibi bunu böyle söylemeye devam edecekler. Ancak öyle günler yaşıyoruz ki, öyle algılar yaratılıyor ki inanılır şeyler değil. Bir şarkıcının dört beş ay önce söylediği bir beş saniyelik bir laf birdenbire gündeme olup tutuklanmasına sebep olurken, Cumhuriyeti yıkmaya çalışanların, Atatürk'e laf söyleyenlerin, sabahtan akşama kadar sosyal medyada izlediğimiz bazı imam kılıklıların söylediklerini hükümet görmezden gelmektedir. Aleni bir şekilde Atatürk düşmanlığı ve Cumhuriyet düşmanlığı yapmaktadırlar. Bir an önce aklınızı başınıza alın diyoruz. Bir aklı evvel kalkmış diyor ki otuz Ağustos da nedir? otuz Ağustos yirmi altı Mayıs bin yetmiş birde Malazgirt'in, Malazgirt zaferinin perdelenmesi için uydurulmuş bir şeydir diyor. Beyim, otuz Ağustos Zafer Bayramı olmasaydı sen bugün Malazgirt'e pasaportla giriyor olacaktın. Allah aklını aldı, fikrini aldı da bunları nasıl söylersin? Bunu nasıl konuşursun? Bizim için Mete de aynıdır, Alparslan da aynıdır, Fatih de aynıdır, Yavuz da aynıdır, Kanuni de aynıdır, Mustafa Kemal Atatürk de aynıdır, Hoca Ahmet Yesevi de aynıdır, Yunus Emre de aynıdır, Hacı Bektaşi Veli de aynıdır, Mevlana da aynıdır. Dolayısıyla bu aklı evvel arkadaşları biraz şapkaları önüne koyarak düşünmeye, aklı selim düşünmeye davet ediyoruz. Siyaset yapmak amacıyla, Cumhuriyeti kötülemek amacıyla, Atatürk'ü kötülemek amacıyla sizi bunları söylemekten men ederiz. Günü geldiğinde siz on yıl önce atılan tweetlerden insanları yargılıyorsanız, insanlara hapis cezası çıkarıyorsanız, biz de sizin bugün attığınız tweetlerin hesabını adaletle, hakla soracağız. Hukuk ayaklar altında. Sedat Peker diye bir adam çıkmış, birçok yolsuzluğu, birçok rüşveti, birçok devlet içinde olmayacak şeyleri ifşa ediyor. Cübbelerin önünde düğme olmayan, ilik olmayan adalet bekçileri, adalet görevlileri maalesef ki birçok suç duyurusu bulunmasına rağmen Sedat Peker'in ifşalarıyla ilgili bir tek kişi de çıkıp bir soruşturma bu kişilerle ilgili açmıyor. Öyle ahlaksızlıklar, öyle namussuzluklar yazılıyor ki insan olarak yazılanları okumaya utanır hale geldik. Ama maalesef hiçbir şey yapılmıyor. O zatlar da hala külliyede danışman olarak durmaya, hala devleti kendilerince idare etmeye, devletin ikbalini, devletin idaresini kendi şahsi menfaatleri için kullanmaya devam ediyorlar. Beyler, biz bu cumhuriyeti kolay kurmadık. Bunlar cumhuriyetin ayarlarıyla oynuyorlar. Cumhuriyet vazgeçilmezimizdir. Cumhuriyet olmazsa olmazımızdır. Ama bunlar bize rövanşist bir yaklaşımla geçmişteki bazı şeylerin hesaplarını sormaya çalışıyorlar.
Maalesef ki bunların yaptıklarını görmezden gelemeyiz. Cuma hutbelerinde yine ebedi ve ezeli başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının adı anılmadı. Neden bu kadar korkuyorsunuz? Neden adını anmaktan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, hayatı savaşlarla geçen, bu yolda baş koyan, yedi düvele meydan okuyan Gazi Mustafa Kemal'i anmaktan biz her zaman gurur duyduk, onur duyduk. Bundan sonra da ne olursa olsun bedeli, hangi rövanşist yaklaşımlarla yaklaşırlarsa yaklaşsınlar, minnetle, şükranla, özlemle anmaya devam edeceğiz. Buradan da kendilerine bunu söylüyoruz. Şimdi geçen hafta söyledik, yine söyleyelim. Süt üretimi yüzde üç azalmış. Emin olun seneye yüzde otuz üç azalacaktır. Buradan bağırdık, aylar öncesinden beri bu kayıtlarda var. Dedik ki süt yemini destekleyin. Çiftçiye destek olun. Hayvan üreticisine destek olun. Ama bu hükümet desteği ancak kendi yandaşlarına yapıyor. Kendi yandaşlarının holdinglerine, kendi yandaşlarının şirketlerine destek yapıyor. Ama bu hükümet maalesef ki kendi yandaşından başka hiç kimseye neredeyse yaşam hakkı bile vermeyecek. Buna rağmen Türkiye'de enflasyon yok der denirken Açık Öğretim Fakültesi kayıtlarının ücreti üç yüz altmış beş liradan altı yüz yirmi liraya çıktı. Hani beyim Türkiye'de enflasyon yoktu. Türkiye'de öyle şeyler oluyor ki hepimiz emekliyiz. Ağustos sıcağında kırk derecenin altında emeklileri üç para promosyon için banka kapılarında kuyrukta tutmaya utanmıyorlar. üç beş tefeci bankacının eline Türk emeklisini mahkum ettiler.
Ve mahkum ettikleri bankalar devlet bankaları değil. Bugün Ziraat Bankası o paraları vermiyor. Bugün Vakıfbank o paraları vermiyor. Özel bankalar veriyor ve benim emeklimi bu devlete otuz sene kırk sene hizmet etmiş, prim yatırmış, emek vermiş emeklimi ne idüğü belirsiz sahiplerini tanımadığımız özel bankaların kapısında onlara mahkum ediyor. Devlet odur ki S G K'dan emekliyse S G K emeklisinin hakkını, Bağkur'dan emekliyse Bağkur emeklisinin hakkını, emekli sandığından emekliyse emekli sandığından emeklisinin hakkını korumak ve savunmakla mesuldür. Devlet gidecek diyecek ki o bankalara, benim emeklimi kapıda bekletemezsin, ben milyonlarca emeklimin adına benimle pazarlık yapmak zorundasın diyecek. Bugün çalışanlara gördük Eskişehir'de de kırk bin lira, otuz dokuz bin lira, kırk bir bin beş yüz lira banka promosyonu veren bankalar emekli yedi bin beş yüz lira için kuyruklarda bekletemez. Devlet odur ki kendi emeklisinin adına bankalarla pazarlık yapmak zorundadır. Emeklisinin hakkını savunmak zorundadır. Emekliyi sırtında yük olarak, olarak gören bir hükümetten de daha fazlası zaten beklenemez. Dolayısıyla derdimiz çok, sıkıntımız çok. Ama bütün bu sıkıntıları anlattığımız hükümet maalesef sarayın içindeki entrikalardan, yandaşların yaptığı entrikalardan, onları temizlemeye çalışmaktan maalesef vatandaşının sıkıntısını, vatandaşının sorununu görmez haldedir. Ama korkmuyoruz. Allah'a verecek bir can borcumuz vardır. Sözümüzü bu kürsüden hiç esirgemedik. Bundan sonra da esirgemeyeceğiz. Korku iklimi bitmiştir beyler. Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın geçenlerdeki bir televizyon programına korkma diyerek başladığını sakın unutmayın. Biz korkmuyoruz. Biz dar ağacına giderken korkmadık. Biz Hamzakoy'a, Zincirbozan'a giderken korkmadık. Biz bin dokuz yüz seksende asker dipçiğinden korkmadık. yirmi sekiz Şubat'ta asker postalından korkmadık. Bunlardan hiç korkmayız.
Bunlar öyle bir hale getirdiler ki Türkiye'yi İmam Hatipliler, İmam Hatipliler ulu varlık yüce insan haline getirildi. Eğer bugün İmam Hatiplere bir laf söylerseniz beş dakika sonra kendinizi karakolda, cezaevlerinde bulabilirsiniz. Devletine, dinine, vatanına sadık imam arkadaşlarımızı, dostlarımızı tenzih ederek söylüyorum. Lütfen iktidarın değil, AK Parti'nin değil, devletin imamı olun. Biz imamların ne olduğunu iyi biliriz. Beyler, hatırlayınız, yaşı müsait olanlar bilir. bin dokuz yüz altmış beş yılında imamları bir şinik arpadan, iki şinik buğday hakkından kurtaran parti bu partidir.
Bravo başkanım.
İmamlara maaş veren parti bu partidir. Bunu niye yaptık? İmamlar devletin imamı olsun diye yaptık. Bunu yaparken İmam Hatipleri arka bahçemiz olarak kullanmak için yapmadık. Ama maalesef ki bu hükümet İmam Hatipleri arka bahçesi, İmam Hatip mezunları da neferi olarak görmektedir. O zaman yarın biz de gelince düz liselileri mi böyle yapalım? Düz liseliler için mi böyle konuşalım? Meslek liseliler için mi böyle konuşalım? Beyler, İmam Hatipler dokunulmaz değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını, birliğini bozmaya kalkan hiç kimse dokunulmaz değildir. Cumhuriyeti yıkmaya kalkan, Atatürk'e laf söyleyen hiç kimse, bu devletin özeline laf söyleyen hiç kimse dokunulmaz değildir. Zamanı gelir, bunun hesabını sorarız. Sayın Adalet Bakanı kalkıyor diyor ki, bizim için ayrıştırma yoktur, bizim için herkes birdir. İyi de beyim, iyi de beyim, siz bir şarkıcının dört ay önce beş saniyelik konuşmasını bulup çıkarırken hiçbir sosyal medyaya bakmıyorsunuz. Bunların hesabını sormak zorundasınız. Biz devlet adamıyız diyorsanız, biz bu devlete hizmet ediyor diyorsanız bunların hesabını soracaksınız. Aksi halde bunların hesabını hukuk karşısında yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde biz sormayı biliriz.
Evet, bizim milli hassasiyetlerimize dokununca biraz sesimiz yükseliyor. Bu sesimizi de hiçbir zaman alçaltmayız. Önemli olan devletin varlığı, birliği ve bütünlüğüdür. Dolayısıyla bunlar bizim <clears throat> kırmızı çizgimizdir. Olmazsa olmazımızdır. Buna dil uzatmaya kalkan kim olursa karşısında bizi görür. Şimdi bu hükümet diyor ki aslında o masa altılı masa değil, o masanın bir de yedinci ayağı var. Evet var. Evet var. Altılı masanın yanında mavi gözlü dev adam Gazi Mustafa Kemal Atatürk var. O masanın yanında megri megri çekenler yok. O masanın yanında ha burada çadır mahkemesi kuranlar yok. O masanın yanında devletin parasıyla P K K'lı teröristlere yemek ısmarlayan kimse yok. Siz bunları yapınca siyaset, biz bunları söyleyince ihanet oluyor. Aklınızı başınıza alın. Bu altılı masayı P K K terör örgütüyle, FETÖ'yle ilişkilendirmek isteyen kim varsa aynaya baksın, kimin olduğunu görsün. Daha dün <clears throat> Taşkesenlioğlu diye <clears throat> Bank Asya'da on altı sene genel müdürlük yapmış. Ardından da S P K'nın başına getirilmiş. Sanki devlet onlar olmazsa olmazmış gibi. Kardeşi Erzurum'dan milletvekili seçilmiş. O ona pas atmış, rüşvet almış. Öteki ona adam göndermiş, para koparmış. Sonra da bunların küçük kardeşlerini biz Eskişehir'e getirip Milli Eğitim Müdürü yapmışız. Niye? Devlet bunlar olmazsa devlet olmaz mı? Ve o Erzurum milletvekili olan kız kardeşin elimde var. Fethullah Gülen denen ağlak sümüklü teröriste ağıtları ve metiyeleri var. Hani nerede AK Parti'deki FETÖ'cüler nerede? Hiç FETÖ'cü çıkmadı mı beyler? Ben size söyledim daha önce. Eskişehir'de bir AK Parti ilçe başkanı vardı. Adını da veriyorum, yargılandı. Vahap Ata. Nerede Vahap Ata? Bilen var mı?
Amerika'da.
Almanya'da. Vahap Ata'yı cezaevinde yer yok diye üç dört sene imza attırdınız. Sonra da kuş olup uçurdunuz. Niye? Hani AK Parti'de FETÖ'cü yoktu?
Neredesiniz beyler? Neredesiniz? Kiminle mücadele ediyorsunuz? Kiminle mücadele ediyorsunuz? Her şey yalan mıydı? Ne yapıyorsunuz? Ama bunlar aman yakalanırsa belki hakkımızda bir şey söyler diye kaçırdılar. Ta ki Adil Öksüz denen teröristi kaçırdıkları gibi. Ama bunlar, bunların vatan sevgisi hiçbir şeyle ölçülmez. Hangi sevgi? Hangi vatan sizin için? Herkes aklını başına alacak. Dolayısıyla söyleyecek çok sözümüz var ama bu sıcakta sizi yormayayım. Bir de bir ilçe toplantımız olacak. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Bizi susturamayacaklar. Biz susmayacağız. Çünkü bizim adımız ak değil. Bizim adı alnımız ak. Bizim sırtımızda bagajımız, yükümüz yok. Dolayısıyla sözümüzü söylemeye, insanlara bunların yaptıklarını, bunların haksızlıklarını, bunların yolsuzluklarını, yolsuzluklarını söylemeye devam edeceğiz. Her hafta olduğu gibi bundan sonraki haftalarda da söyleyeceğiz. Hepinize sonsuz saygılarımı arz eder. Teşekkür ederim katılımlarınız için.